Başladı video. En iyisi ben şurada birazcık uzanayım da uyuyayım. Çok uykum geldi çünkü.
Kanka ne yapıyorsun? Kanka? Ya benim oyundan çıkmam gerekiyor.
Ya niye?
Bilmiyorum.
Kanka gel. Hadi bay bay. Ya var.
Yok yok yok. Tamam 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 çıkamıyorum. Tamam çıkmayacağım.
Onları atacağım bir saniye. Kanka gelsene sen benimle bir Aybus. Aybus kanka gel.
Niye ki?
Gelsene. Gel gel.
Bir dakika. Kimin içeride? Ecoş mu? Zehroş mu?
Ece.
Ecoş neredesin?
Böyle mi? En iyisi ben böyle oturayım. Ya da yatsam. Yiyeyim birazcık ya. Birazcık kestireyim bari.
Ne? Gel gel. Gel gel şuraya. Anlıyorum. Önce tahtaları birbirimizi oynayalım. Sevmiyoruz. Hayır hayır. Kanka ne yapalım? Üstümüzü değiştirelim. Tanınmayacak hale gelelim. Ama ismimiz zaten
Arkadaşlar bu arada 15 gün buradayız yani. 15 gün kadar buradayız yani. 15 gün vlogları çekeceğim sizlere. Ben uyuyayım en iyisi ya. Ya uykum vardı. Uyuyalayım en iyisi. Acaba bizimkiler nerede?
Selam. Selam. Selam.
Sen kimsin?
Ben yeni katıldım. <laughs>
Yunus'u almaya mı geldin?
Ne?
Yunus'u. Hani ben hediye edeceğim demiştim ya.
Evet, onu almaya geldim.
Ama aslında şaka yapmıştım. Normalde parayla satılıyor. Para vermen gerekiyor onun için.
Cidden mi?
Evet. Çekilişte bir de öyle yazıyordu. Ya üf. Git ya. Ben en iyisi uyuyayım. Ya da kıza kötü mü davrandım acaba? Gidip gönlünü alayım. Ay düştüm ama havuza. İlk önce güzel bir şey giyeyim. Ben şöyle gözlük de takayım. Bir de şöyle ayakkabı giyeyim. Onaylayayım. Tamam. İşte.
Zehra.
Efendim.
Yanlışlıkla çıktım. Ben Yunus'u almaya gelmiştim. Yunus nerede?
Yunus paralı.
Tamam, parasını veririm. Yunus'u göster bana.
Yunus gel burada.
Nerede Yunus?
Gel beni takip et, beni takip et.
Yunus. Abla, neredesin?
Ay buradan gidilmiyor doğru.
Yunus. Ya sen beni nerelere götürdün? Nerelere götürdün sen beni? Sen beni nerelere götürdün çocuğum?
Bak şu havuzun içinde atlarsan görebilirsin.
Gelsene, şuraya gelsene.
Geldim.
Çap.
Ay! Üstümde başımda telefon da vardı ya. Yo, telefonumu koymamışım.
Öyle olur. Kim kime çağırmış? Çap.
Bak ben bu oyundan seni atarım bak.
Yunus'u göster bana. Benim.
Seni
Yunus'u göster bana.
yiyorsa göstereyim.
Burada Yunus. Hani yoktu?
Seni atacağım oyundan.
Atamazsın. Ben bu oyunun kurucusuyum.
Değilsin.
Eklerim buraya yoksa.
Atayım mı seni?
Çap. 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 Çap.
Beni düşünemezsin. Ben çünkü buranın sahibiyim.
Ben de oyunun sahibiyim. Hayırdır lan? Hem Ece diye arkadaşım var. O benim arkadaşım bir kere. Ha ha ha.
Eminsin değil mi? Eminsin benim arkadaşım olduğuna.
Ne ya? Yunus'u ver bana, parasını vereceğim diyorum, anlamıyor musun?
Parası euro. Anladın?
Tamam ver işte, ver. Yunus'u getir buraya.
Yunus'u buraya getirirsem öler.
Ay sus suya. Yakınımdaki suya. Anladın? Hadi getir bakayım. Getir.
Tamam, siz şurada durun, getireyim.
Duruyorum. Duruyorum hadi.
Şurada şurada.
Yo yemezler. Orada duruyor, sen de beni istiyorsun. Yemezler.
Çat.
Ha buradayım.
Çat. Hop. Ya atamıyorum.
Çat.
Çat. Çat. Çat.
Atamazsın beni.
Çat. Sen de beni atamazsın. Aa, aa.
Kendim düşüyordum bir kere. Çok bilmiş seni.
Aa, almıyorum ya. Almıyorum. Param da bende kalsın. <laughs>
Ya başka birileri gelsin ya. İyi kalpli. Hem Ece bana kışkırtma yapıyor bence. Üstünde çünkü Ece yazıyor. Ben şimdi Ece'yi sorarım ona. Ece giriş yaptı diyor. Onu oyundan atabilirim ama daha. Hemen rap kıyafete gel. Ben ay kel oluyordum. Şimdi onlar görürler. Çakmalı Lakın sensin love love lakın Oh yeah.
Zehra.
Efendim Ececiğim.
<laughs> Kanka ne oldu ya?
Kanka sen bana kışkırtma mı yapıyorsun?
Ne kışkırtması? Ne kışkırtması ya?
Atma, atma. Adayı atma.
Atacağım.
Atma.
Sen bana kışkırtma çekersin ha?
Atma. Hayır, hayır çekmedim ki. Çekmedim, niye çekeyim? Adayı atma, o Şevval.
Neden ismi Ada?
Yeni ismi. İsmi yeni ismi. Şevval sensin değil mi Şevval? Şevval sensin değil mi? Lütfen bir dur. Şevval. Şevval sensin değil mi? Ya kanka işte Şevval.
Değil kanka. Atıyorum.
Bak fotoğrafı da Şevval. Kıyafetleri de Şevval.
Atıyorum.
Şevval.
Attım.
Atma. Şevval o. Ya kanka Şevval atma onu.
Önüne bir şey çıktı galiba.
Kanka seversin değil mi? Kanka. Seversin değil mi?
Kanka atacağım.
İsmini değiştirmişsin.
At.
Kanka. Ya Şevval diyorum, niye anlamıyorsun?
Kanka seni mi atayım yoksa onun yerine?
Kanka ya. Ne alaka? Şevval.
At.
Şevval.
Tım seni kanka atacağım.
<laughs> Şevval. Şevval şişme. Bana. Kendisi çıktı.
Evet.
Galiba atmamı istemedim. Kanka atma ya. Kanka benim başıma demin anne geldi biliyor musun?
Ne geldi? Kanka ne geldi?
Kanka. Ben bir şey oldu. Şimdi ben bir tane yanlışlıkla. Orada böyle bir oldu. Su vardı orada, şuraya bir itti. Benim de telefonum, kulaklığım, her şeyim vardı böyle.
Kanka. Kanka. Acaba sen olmayasın? O kanka.
Kim o? Ne o? Ben ne o?
Kanka.
Anlamadım.
Kanka. Neyse.
Ne neyse.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kışkırtma. Kışkırtma, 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 kışkırtma.
Unutmayın.